Merhabalar efendim, yine yeni video ile karşınızdayım. Bugün ne çekeceğiz efendim? Bugün Tayland'daki evleri çekeceğim. Sizlere buradaki mahalle ortamını, komşuluğu falan böyle etrafı sizlere göstermeye çalışacağım. Ve burada dolaşırken de size buradaki ev fiyatlarından bahsedeceğim. Kiralardan falan böyle. Hadi başlayalım efendim. Yanlış görmediniz. Adam evin önünde <laughs> dondurma satıyor. <laughs> Algida şeyini görmüşsünüzdür. Bakın burada bakkal var. Birazdan buraya bakarız. Gelirken böyle az önce şuraya arabaya park ettim. Ve eşimle böyle ev arıyoruz. Yeni bir eve çıkmaya düşünüyoruz kiraya. Biliyorsunuz şu an eşimin anne babasıyla kalıyoruz pandemiden dolayı. Ben de böyle hem size göstermek istiyorum hem de kendim de bakmak istiyorum. Buradaki evler, tek katlı evler, kirası nasıl? Bayağı da araba var. Herhalde evlerin içinde araba park etme yerlerini fazla kullanmıyorlar. Orada müziği açmış adam. Efendim bu tür evlerin fiyatları yaklaşık 1,5 milyon bahttan başlıyor. 1,5 milyon baht da ne yapıyor? Şöyle bir 400-500 bin dolar efendim. 1 milyon baht yaklaşık 250 bin TL yapıyor. O da ne yapar? Bir 300 bin TL'den 350 bin 400 bin TL'den başlıyor bu evlerin fiyatı. Şöyle bir geçiyoruz ama hiç kiralık, satılık şey yok. Herhalde buradaki evlerin hepsi şu an dolu. Bakalım şöyle bir yürüyelim. Görüyorsunuz her evin önünde insanlar ağaçlandırmaya çalışıyor. Yeşillik görüyorsunuz. Saksılar, çiçekler. Burada da Toyota Corolla var. Bu da yaklaşık 2007 model falan herhalde. 2006-2007 model. Burası zengin muhit mi? Levent Bey hoş geldiniz yayınımıza. Burası zengin değil. Burası orta bir yer. Aynen orta bir yer. Daha zenginini size göstereceğim. Eşimin teyzesi yeni bir ev aldılar. İki aile yaşıyorlar. Büyük bir ev. Oraya da göstereceğim. Aslında bu bölümleri böyle bu bölüm şeklinde ilerleyebiliriz. Tayland evleri bölümü gibi. Görüyorsunuz. Bu ev çok hoş görünüyor. Sadece motor var. Herhalde Kirası da yaklaşık bu tür evlerin 12.000, 13.000 bahttan başlar burada. Facebook'tan baktım. Yani Facebook'ta siz de biliyorsunuzdur. Yani lokasyonunuzu ayarlıyorsunuz ve orada size yakın kiralık evler çıkıyor bir anda. Buraya biraz bakmamışlar galiba. Biraz boyaları eskimiş kapıların. Gayet güzel gözüküyor. Garajı da var. Arabada park edebiliyorsunuz. Kirası dediğim gibi 12.000, 13.000 bahttan başlıyor. O da ne yapıyor? Bir 400, 350-400 dolar. Yani 2400 TL'den başlıyor kiraları buranın. Bunlar tek katlı. Şu an iki katlı eve rastlayamadım. İki katlı yere de gideriz birazdan. Bakın mesela şu ev çok güzel. Ağaçları şuna bakın. Bir tane Toyota van var burada. Tam <laughs> kahve dükkanına çevirmelik böyle. Geçen size göstermiştim ya. Adam eski vanini kahve dükkanına çeviriyor. Yol kenarında satış yapıyor. Şu ağacın çiçekleri çok güzel kokuyor arkadaşlar. Onlara dogmali diyorlar burada. Dogmali. Efendim burada apartmanlar var. Biz eşimle apartmanda oturuyorduk Bangkok merkezde. Burası biraz kırsal kesim. Biz apartmanda oturuyorduk. Apartmana da 200 dolar falan veriyorduk yani. 180-200 dolar aylık. Ama apartmanda şöyle bir şey var. Bu pandemi başladığı için biz de eşimle apartmandan çıkmak zorundaydık. Çünkü asansöre dokunmak zorundasınız. Aşağı ineceksiniz, aşağıdaki kapıya dokunmak zorundasınız. Oo, yanlış görmediniz. Burada nar var. Vay be. Bu birkaç gündür görüyorum. Birkaç gün demişim yani, birkaç zamandır görüyorum nar ağaçlarını. Şaşırtıcı. Görüyorsun şurada bir tanesi kızarmış. Çok güzel görünüyor. Ne baksana evin dışına dalları sarkmış böyle. <laughs> Vay, bir tanesi kızarmış orada. Çiçekleri hala açıyor şurada. Çok güzel görünüyor. Şuna bakın. 3 tane birden vermiş şurası. Vay vay vay. Bereketli bereketli. Nar ağacını da görmüş olduk tekrardan. Arkadaşlar görüyorsunuz yağmur bulutları geliyor, muson yağmuru. Peşimizi bırakmıyor. Her 2-3 günde bir yağıyor böyle 2-3 saatte bir. สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> Teyze haberleri dinliyor. Yalnız burasını terk etmişler galiba. Hiç bakım falan yok. Oo, camlar falan kırık. İçeri ağaç, bitkiler girmiş. Buranın sahibi terk etmiş herhalde burayı. Biraz öyle görünüyor. Evet efendim, konuşuyorduk işte. Biz eşimle apartmanda kalıyorduk ve apartmanda havuz vardı. Gym'i vardı, yani gym spor yapma yeri vardı. Çok güzeldi ama bu pandemiden dolayı yaklaşık aynen 2021'in Ocak ayında ayrıldık ve bizim eşimin anne babasının yanına geldik. Burada kırsal kesimdeyiz biraz daha, insanlardan biraz daha uzak. O yüzden iyi oldu biraz bizim için. Evet efendim, böyle gidiyor yani dümdüz. Böyle bu evler gidiyor. Bu evler hep bir katlı. O ileride iki katlılar var herhalde, bakalım. Vay vay vay. Yalnız o köpek oradan istese çıkar ha. Oradan istese çıkar o. <laughs> Geçen araç Mitsubishi Mirage'dı. Mitsubishi'nin hatchback'li böyle Fiesta'ya benzer bir arabası. Ben çok hoşuma gidiyordu ondan ama en son Yaris'te karar kıldık. Efendim muson yağmurları geliyor. <laughs> Biraz şuraya göstereyim size. Hemen döneriz yoksa sırılsıklam oluruz vallahi. Burada da o spor şeyleri var. Yeni koymuşlar herhalde ya da yeni boyamışlar. Bayağı çeşitli böyle egzersiz araçları var. Evet efendim, şu karşımızda acaba iki katlı mı onlar acaba? Bir bakalım. Yok, iki katlı değiller. Aynı böyle devam ediyor dostlar. İsterseniz şöyle bu taraftan gidelim. Bu amca da burada bitkileri kesiyor, yaprakları. Sawadee krap. Ona da selam verelim. Bu mango ağacı mı acaba? อันนี้ต้นไม้อะไรครับ มะม่วง อ๋อ bu mango ağacı. มะม่วงมันครับ อ๋อ ตรงนี้มีสองสามลูก 2-3 tane var burada, bakın mango ağacı. Bunlar daha küçük hali. Amcaya sordum, bu mango ağacıymış. Buna mamuangman diyorlar, yani mangoman. Onun da çeşitleri var çünkü bu da başka bir tür dedi, bakın. Orada 1, 2, 3, 4, 5. Oo, bayağı varmış bunda. Burada bayağı varmış.
Burası da site gibi. Az önce size gösterdiğim yer site gibi. Sitenin yanında böyle pirinç tarlası var. Yeni ekimini yapmışlar herhalde. Bir sene iki defa hasat alıyorlar. Hasat mı alıyor deniyoruz ona. Yani topluyorlar pirinçleri. Merhabalar efendim. Yayınımıza geldiğiniz zaman lütfen nereden geldiğinizi yazın. Ve Tayland'la ilgili sorularınız olursa lütfen çekinmeden yorum kısmına bırakabilirsiniz efendim. Mehmet Han Ersoy, hoş geldiniz Mehmet abi. Merhaba, yabancılar toprak satın alabiliyor mu? Bildiğim kadarıyla yabancılar toprak satın alamıyor şu an. Ama kondominyum, apart tipi daireleri apartmanlardan satın alabiliyor. Kendi üzerine geçirebiliyor. Ama şu an toprak alamıyorlar yabancılar. İstanbul'dan katılan var, Ankara'dan katılan var. Efendim hoş geldiniz. Yayını paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Yalnız bu köpekler var ya, çok ses çıkartıyorlar ya. Normalde çok sessiz mi buranın köpekleri? Azerbaycan'dan İlkin Gudratov, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Yani benim Tayland'a ilk geldiğim günlerde fark ettiğim şeyler hep insanların evinin önünde çiçek, ağaç, bir şeyler böyle dikmeleri. Etraflarını yeşillendirmeli. Bizim de Türkiye'de şu an çok zor zamanlar geçiriyoruz. Ülkecek, ciğerimiz yanıyor. Siz de arkadaşlar bu yangınlar biter bitmez, İnşallah kısa zamanda biter. Siz de birlik olup köyde mi yaşıyorsunuz, şehirde mi yaşıyorsunuz? Bu fidanlamayı, yani ağaç dikme işine çok önem vermemiz lazım. Teyzemiz oturuyor burada. Burası Bangkok başkentten yaklaşık 30 kilometre şehir dışında arkadaşlar. O yüzden böyle gökdelen falan görmüyorsunuz yani. Şöyle kaldırayım. <laughs> Ne kadar kaldırabilirim ki? Kaldırayım yani, göremezsiniz gökdelen falan. O yüzden burada büyük binalar görmek biraz zor. Bunu böyle seri haline getirip Bangkok'un başkente, yani başkentin merkezinde böyle apartmanları da size göstermek istiyorum.
Belki bu pandemi artık 6 ayda mı biter, bir senede mi biter? Biz de tabii çalıştığım yere yakın yerde durmak istiyoruz. Şu an uzaktan çalışıyoruz. Work from home yapıyoruz. Yalnız şu güzel, şu evde güzelmiş ya. Şuna bakın, ağaçlara bakın. <laughs> Ağacın dalları böyle evin dışına. Yalnız oradan bir ses geliyor. Dayı ne satıyor acaba? Meyve satıyormuş herhalde. Ucuz ucuz satıyorum diyor. Ama ne satıyor acaba? Oo, mangustin satıyor dayı arkadaşlar. Şu pick-up geliyor arkadaşlar. Meyve satan amca. Ondan bir meyve alalım isterseniz. Mangustin. <laughs> อร่อย อร่อย yani lezzetli lezzetli demek. 5 kilo alalım şundan. Ne satıyor? 5 kilosu 100. Bu mangustin. นี่มังคุดใช่ไหมครับ ขายยังไงครับ 5 โล 100 เอา 5 โลครับ 100 bahta.
ใช่ค่ะ 5 โล 100
5 kilo alıyoruz böyle de. Oh. ขอบคุณครับ Böyle pick-up'la geziyorlar. Görüyorsunuz. <laughs> El sallıyor. Mangustinimizi aldık. 5 kilo. Benim en sevdiğim meyvelerden birisi bu. Hatta birazdan oturup sizlere nasıl yendiğini göstereyim. Şöyle size kendimi göstereyim dostlar. Görüyor musunuz arka tarafı? <laughs> Yağmur geliyor. Yavaş yavaş bu mahallenin de girişine geliyoruz. Bugün Perşembe, Ağustos'un 5'i. Yılın ne çabuk geçtiğini insan anlamıyor ya. Ben hatta ara sıra telefona bakıyorum. Acaba biz 2020'de miyiz, 21'de miyiz falan diyor böyle <laughs> bazen.
Arkadaşlar, yeni gelenler için söyleyeyim. Buradaki evleri göstermeye çalıştım sizlere. Amca sıcaklamış herhalde. O benim arabanın sinyal lambası çalışmıyor sağdaki, görüyor musunuz? Onu baktırmam lazım. Ben dörtlüleri yaktım, öyle çıktım arabadan. Huh. Güzel bir egzersiz oldu. Yağmur geliyor dostlar. Yağmur geliyor. Şu bulutlara bakın. Hadi bulutlar. Şu bir Antalya'ya gitseniz var ya. Antalya'ya gidip bir söndürün gelin şu yangınları ya. Evet dostlar. Şöyle kamerayı, telefonu şöyle sabitleyeyim. Yukarı bak abi. Heh, tamam. Arkadaşlar, şimdi size bu mangustin meyvesini göstereceğim. 5 kilo aldım. 5 kilosu 100 baht, yaklaşık 25 TL. Yani kilosu 5 TL burada. Görüyorsunuz böyle bir meyve arkadaşlar. Ve bunun çok güzel bir yanı var. İçinde kaç tane dilim olduğunu şuradan anlayabiliyorsunuz. Mesela burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var ya burada. 7 tane mi var? 6 tane mi var? Aynen 7 tane var herhalde, aynen. 7 tane dilim olduğunun kanıtı bu. Bunu nasıl açıyoruz? Şöyle yumruk yapıyorsunuz. Böyle ceviz gibi. Böyle açıyorsunuz içini arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aynı sarımsak gibi. Sarımsak gibi oluyor. Görüyorsunuz. Evet, içinde 7 tane dilim var. Bakın şöyle. Müthiş, çok taze. Zaten tazeliği şu dışındaki kabuktan anlaşılıyor. Mesela görüyor musunuz? Biraz mor gibi böyle. Eğer bu siyahlaşmaya başladığı zaman siyahlaşması demek bunun yani giderek tarihinin <laughs> geçiyor olduğunu gösteriyor yani. Ne kadar morsa o kadar taze arkadaşlar bu meyve. Görüyorsunuz. Sarımsak gibi. Böyle. Böyle yiyorsunuz. สวัสดีครับ อ๋อไทยมังกุสตินครับ มังคุด
ถ่ายทำอะไร นี่เราลงยูทูบประจำป่ะวันนี้ป่ะ
เฟซบุ๊กครับ คนตุรกีดูใช่สวัสดีด้วยครับ
ทำไมกล้องถ่ายนี้เหรอ
ใช่ครับให้บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ ครับ
มา จากไหนอ่ะ
ใกล้ๆอิสตันบูลครับ
อ๋อ ไม่แล้วพักอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่แถวนี้ครับพอดีจะเช่าบ้านที่นี่ อยากรู้ราคายังไง เดี๋ยวจะฝนตกจะกลับบ้านแล้ว
หาบ้านเช่า อ๋อ ไปถามที่ร้านค้าดู แต่ใคร บ้านไหนว่างให้มาฝากร้านนี้
<laughs> ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ <laughs> Amca sordu ne yapıyorsun? Hangi YouTube'a mı yüklüyorsun falan. Ben dedim Facebook'ta yapıyorum yayın. Sonra YouTube'a yüklüyorum. Dedim burada ev bakıyorum dedim kiralamak için falan. O da sağ olsun dedi yani buradaki insanlara sorabilirsin dedi. Hiç kimse şey yapmaz dedi yani seni. Burada konuşmamazlık yapmaz. Yalnız bu mangustin harika. Arkadaşlar burada canlı yayınımıza son verelim. Ben yavaş yavaş geçeyim eve. Yağmur geliyor. Kendinize iyi bakın. Bu canlı yayını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu canlı yayını paylaşıp Facebook'ta paylaşmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi ve sayfamızı takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz.